Kingdom Come Deliverance 2'yi yaklaşık 90 saat oynadım ve de hala oynamaya devam ediyorum. Oyun RPG teriminin hakkını veren nadir yapımlardan. Bana kalırsa da Expedition 33'e rağmen yılın oyunu. Benim için bu oyunun yeri ayrı. Witcher 3'ten sonra ilk defa yan görevlerini bu kadar hevesle kovaladığım bir oyun oynuyorum diyebilirim size. Neyse, yine Kingdom Come oynadığım bir günde oyunun Steam yorumlarına da bir göz atayım dedim. Ve de hatırı sayılır derecede kötü yorum gördüm. Hemen eşime haber verdim. Eşim de Kingdom Come'a bayılır ve de oyunu hatim etmiştir, öyle diyeyim size. Hatta Kingdom Come Deliverance 2'yi bitirdikten sonra Kingdom Come'ın ilk oyunu da satın almış, ona da bir 100 saat gömmüştü. Neyse, eşim geldi yanıma. Dedim ki Kingdom Come'a kötü yorumlar yapmışlar. O da sinirlendi bir, dedi ki kim yapmış? Dedim ki Steam'de yapmışlar. O da dedi ki aç bakalım. Açtık, Steam'de Kingdom Come yorumlarını incelemeye başladık. Ortaçağ fantezisi diye aldık, dayak yiyip duruyorum. Yapacağınız oyunu kılıçtan geçireyim. Evet, haklı bir yorum biraz zaten.
Bu çok doğru.
<laughs>
Bu çok doğru. Oyunun zaten 5 saat oynamış. Oyunun ilk 5 saati ben de böyleydim.
Hı hı.
Ama şeydi, bu benim için öğrenme süreci gibi şey yaptım ben bunu. O yüzden bu kadar takmamıştım ama takmış olabilir.
Ama öyle oyun zaten direkt ilk 5-10 saate herkes dayak yiyerek başlıyor. Biz zaten oyuna dayak yiyerek başlıyoruz.
Oyun gerçekten çok güzel ama teknik problemler keyfimi kaçırdı. Buraya bir dipnot, ben PlayStation'da oynadım. Hiçbir teknik problem yaşamadım.
Yok, ben de yaşamadım.
Ama yorumları alırken de fark ettim ki bir sürü bug yaşayan insan olmuş. Bug değil de sanırım bilgisayarlarının yetersizliğiyle kaynaklı bazılarının.
Ben PC'de oynadım. Ben de bir sıkıntı yaşamadım yani.
Ki Mayıs'ta yani görece çok eski değilken oynamış. Neyse. Kingdom Come Deliverance 2 olağanüstü bir RPG. Katılıyorum.
Evet.
Gerek atmosferi, <laughs> gerek detayları, açık dünyası, gerekse hikaye anlatımıyla tam anlamıyla sürükleyici bir deneyim sunuyor. Çok haklı.
Niye tavsiye etmiyorsun?
<laughs> Rol yapma unsurları derin, oynanış tatmin edici, diyaloglar ve görevler özenle yazılmış. Bu açıdan bakılırsak tam bir RPG şöleni.
Niye tavsiye etmiyorsun o zaman?
Bebek ya, altına imzamı atarım.
<laughs>
<laughs> Ancak ciddi bir teknik sorun yaşıyorum. Yaklaşık 5 saatlik ilerlemem, defalarca autosave ve Schnapps kullanmama rağmen hiç kaydolmamış. Bunu sen söyle.
Tamam. Bunu ben yaşadım.
<laughs>
Bu teknik problem değil. Bu tamamen benim de yaptığım bir mallık arkadaşlar. Şimdi oyunda birkaç tane Schnaps var. Bir tanesi yemek olarak kullanacağım bir Schnaps. Sen içecek hatta. Sen bunu içince güç, can vesaire kazanıyorsun. Diğerlerinin ismi de oyunu kaydetmene alkol yani.
Alkol anacım, alkol almış bunlar.
<laughs> Evet, alkol almışsın sen.
<laughs> Buna beni çağırdı, oyun kaydetmiyor diye.
Oyun kaydetme değil.
<laughs> İçiyor içiyor Schnaps şarapları, diyor ki oyun niye kaydetmiyor? Henry'nin kafa 1 milyon. <laughs>
Yani bir de kurtarıcı Schnaps diye bir şey var. Asıl o oyunu kaydediyor. Zaten Schnaps'e bastığında sol köşede yazıyor.
Evet.
Bu bu işe yarar, bu bu işe yarar diye. Aynısını ben de yaptım. Bir yerde görevde 2-2,5 saat ilerleyip Schnaps'i içtim diye iyi kaydettim dedim ben.
Kafa 1 milyon.
Sonra öldüm, bir baktım kayıt yok. Sonra bir baktım o sizin gücünüzü canınızı arttırır diyor. Simge'ye sormuştum hatta. Altta zayıf kurtarıcı Schnaps yazıyormuş. Benim onu içmem lazım şu oyunu kaydetmek için. Yani teknik sorun değil. Ama zaten arkadaş da 67. saatte yazmış yorumu. Oyunu da beğenmiş. Ki bence bu sorunu da çözmüş kendince ki 186 saate kadar oynamış yani.
<laughs> Gerçekten 186 saat.
Beğenmiş. Bence yorumunu değiştir tavsiye ediliyor olarak.
Yani ben 100 saatin üstünde oynadım ama ne yaptın geri kalan <laughs> 80 saatte bilmiyorum.
Yok ama gider ya, yani oyunu sevdiysen, biraz da alt tapta falan bıraktıysan.
Gider gider. Ben ilk map'i çok az şey yapmıştım. İlk map'i neredeyse böyle hızlandırılmış geçmişim gibi bir şey oldu.
Hı.
Sonradan fark ettiğim bazı görevler vardı yapmadığım.
Çünkü map atlıyorsun, farklı bir bölgede kalıyor yapmadığın görevler.
Evet, ben bir süre geçemediğimizi falan da düşündüm. Sonradan geçince de o görevler biraz bana şey gelmişti. İlkini bitirdim. İkinci map'i çok iyi bitirdim. Oyun tarihinin en kötü dövüş sistemi bu oyunda galiba. İmleç kayboluyor dövüşürken ve iki vuruşta ölüp gidiyorum. Save, save yarım saat öncesinde kaldı. Hiç katılmıyorum ben buna. Ya
Ama doğru, save yani save sisteminde bir zorluk var. Ama bilerek yapmışlar bunu bu arada.
tamam, evet, aynen öyle ve şey en kötü dövüş sistemi diyemem. Zor, evet, öğrenmen gerekiyor ki zaten karşı hamleyi öğrendikten sonra oyun aşırı kolaylaşıyor bence.
Aynen. Zaten bana kalırsa bu oyunda dövüş sisteminde zorlanıyorsanız daha bu oyunun dövüş sistemini çözemediniz demek yani.
Evet, aynen şu save yarım saat öncesinde kaldı kısmına da hatırlarsın bir tane, hani spoiler gibi olmasın, Palya'nın sevgilisini kaçıran bir tane Seyis vardı. Seyis'i dövmeye gittiğimde Seyis'i 4 kere falan dövdüm ve yani bir yerden bir yere save almaya giderken köylüler arasında haydutlar tarafından yakalanıp kaç kere dayak yiyip öldürüldüm.
Aynen.
Ve yani o görevi 8 kere de falan geçtim ben. Aslında görev hiç zor değildi. Muhtemelen tekte geçmiştir çoğunuz ama save alamadığım için ve bence evet ve bence o da çok güzel bir challenge getirmişti oyuna.
Haydutlara yakalanma kısmı.
Hele oyun başlarında.
Evet. Ama zaten bu kısma oyunun belli bir süresinden sonra alışıyorsunuz yani. <clears throat> Save sistemini ben de beğendim. Birazcık daha gerçekçi yapmak istedim. Zaten bilerek yapmışlar böyle bir save sistemi. Birazcık challenge. Ama dövüş sistemine katılmıyorum. Ben dövüş sistemini beğendim bayağı.
Ben de.
Evet, hani zor, bir de alışılmışın dışında bir hani dövüş sistemi var. Ama alışınca çok zevkli yani. O herhalde Master Strike'ı öğrenene kadar çok zorlanıyorsunuz.
Evet. Bir de şey, şimdi oynadığımız bütün oyunlarda hani örnek veriyorum Witcher olsun. Böyle çok güçlü, insanüstü güçlere sahip olan işte ya silahşörlerdik ya işte şövalyelerdik ya işte Witcher'dık falan çok kolaydı. Yani gidip sağ tık sağ tık sağ tık sağ tık herkesi öldürebiliyorduk. Bu oyunda benim birkaç saatimi aldı ve dedim ki ben sıradan bir köylüyüm.
Evet.
Aslında Henry de sıradan bir köylü zaten. Müthiş olduğunu asla iddia etmiyor. Dolayısıyla dedim ki bir dakika, sen Malkoçoğlu değilsin. Herkesin içine atlamaman gerekiyor. Belli bir şeyler var. Eğitimlerini aldıktan sonra, onları geçtikten sonra yapacaksın ki öyle de oldu.
Kafasına ok sapladığım adam kılıçla bana combo yapıyor. Ben iki kılıç sallayıp soluyorum. Ne yapıyorum?
Ne yapıyorum? <laughs> Demek.
Ha, iki kılıç sallayıp soluyorum dediği yoruluyorum mu demek istedi acaba?
Ha, götümden su.
<laughs> Tamam, evet.
<laughs> Doğru, çünkü oyunda ilk başlarda koşarken falan staminanız çok düşük.
Tamam, şimdi anladık.
Onu geliştirmeniz gerekiyor.
Evet, geliştiriyorsunuz zaten bunu oyun içinde. Kendi kendine gelişiyor.
Ki yine bir özel eleştiri olarak ben o geliştirmeli refe de aynı şekilde çok sonradan fark etmiştim.
Ben de geç fark etmiştim, evet. Ama bu da yine gerçekçilik mantığında çok güzel bir sistem yani. Sen sonuçta kocaman kılıçla habire sallayıp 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 yorulmamanı bekleyemezsin yani.
Evet. Bir de böyle şey o hatayı şeyde de çok yapılıyor.
Ki her oyunda var bu stamina sistemi.
Ben de yaptım keza. Shield'ı böyle tutup hani full shield Full parry mantığıyla böyle tutunca zaten adam yoruluyor bir süre sonra shield tutmaktan.
Evet.
Arkadan yaklaştım, ensesine hançer saplayacağım adam örümcek hisleriyle hançerimi havada yakalıyor. Bu da yine aynı şekilde stealth becerinizle alakalı. Stealth'i geliştirmezsen yani ilk denemende adamı arkadan yakalayıp bıçaklamayı falan beklemen biraz ütopik.
Evet. Yani hepsinin
Yani normal gerçek hayatta bile aynı şekilde.
öyle. Bir anda bir sesini duyar adam, bir şey olur.
Evet.
Ya bu da aslında bence oyunda güzel mekaniklerden bir tanesi.
Evet, örümcek hislerle de alakası yok. Muhtemelen giydiğin kıyafetler de orada ses, evet, görünürlüğü ve sesi orada da var zaten.
Onlar da ses çıkarıyor, doğru. Görünürlüğü şey yapıyor.
Hışır hışır sen böyle full zırh gittiysen adam onun sesini duyup da şey yapıyor zaten. Bunlar da bir etken. Bunlara da dikkat etmen gerekiyor. %100 böyle çok iyi dikkat edip her şeye şey yapman gerekmiyor belki ama en başlarda mutlaka bunlara da dikkat edilmesi gerekiyor ki ta ki stealth'iniz gelişsin.
Görevler mi? Git Ali'den şunu al. Ali'ye gideriz. Ali ben onu Memo'ya verdim. Memo'ya giderim der. Ben onu Veli'ye verdim. En sinir olduğum şey konuşmakta usta bir karakter seçip konuşarak çoğu şeyi halledemediğimi görmek oldu.
Buna hiç katılmıyorum. Şimdi bak, bir tane münzevi görevi vardı. Bilenler biliyordur. Münzevi görevi bir tık öyleydi ama bence eğlenceli bir görevdi yine aynı şekilde. Ve hani konuşarak çoğu şeyi halledemediğini görmek diye bir şey yok. Ben konuşma skillimi geliştirdim. Her şeyi konuşarak çözüyordum. Her şeyi.
Evet. Yani oyunun aslında iyi şeylerinden bir tanesi oyunda boş diyalog yok. Siz mesela biriyle abuk subuk bir şey konuştuğunuzu düşünseniz bile oradan saçma sapan bir şey öğrenebiliyorsunuz. Bir anda işinize yarayacak bir şey öğreniyorsunuz ya da bir skilliniz, konuşma skilliniz gelişiyor.
Aynen öyle. Evet, zaten o mesela işte hani sarı renkli görev verecek ya da veren ya da görevle ilgili konuşma metinleri var.
Hı hı.
Bir de beyazlar var. Ben beyazları ya mecalim olmasa bile skip skip yapıp dinliyordum mutlaka ki konuşma skillim gelişsin ve sen konuşma skillini geliştiriyorsun, aynı zamanda Henry de bir şeyler öğreniyor.
Evet. Hı hı.
Ve mesela bir sonraki başka bir yerde aa evet o barmen bana barmen değil de işte ne, hancı bana söylemişti böyle bir şey varmış falan deyip orada konuşma skillini öyle kullanıyor Henry.
Aynen öyle. Hancı. <laughs>
Daha çok seçenek çıkıyor Henry'nin söyleyeceği şeylerde.
Yani
Bence kitap okunmalı. Bulduğunuz bütün kitapları okumalısınız.
aynen öyle. Direkt oku diyorsunuz.
Bütün konuşmaları dinlemelisiniz.
Orada okuyup her şeyi öğreniyor Henry.
Dediğim gibi mecaliniz yok ve ilginizi çekmiyorsa bile böyle skip skip yaparak geçebiliyorsunuz zaten.
Aynen. Sizin okumanıza gerek yok. Henry onları okuyup hepsini tutuyor hafızasında yani.
Bilmiyorum yani bu adam 80 saat oynamış ve 58. saatinde böyle bir yorum yapmış.
Ve de 58'den sonra 80'e kadar çıkmış. Zaten <clears throat> sevmediğiniz bir oyunu 80 saat oynayamazsınız.
Evet, oyunun ana hikayesi bu kadar uzun sürmüyor zaten.
Evet. Hı hı.
Demek ki yan görev koşturmuşsun sen.
Evet. Bu arkadaşın bazı şeyler sinirini bozmuş ama ben bu arkadaşın beğenmediğini düşünmüyorum.
Evet.
Beğenmediğiniz bir oyunu 80 saat oynayamazsınız.
Aynen öyle.
Ya kardeşim dövüş mekaniği berbat. Asla biriyle savaşmak istemiyorsanız buyurun alın. Oyun oyun değil, <laughs> köylü kalma simülatörü. İyi oyunlar, iade de edemiyorum. <laughs> Kaldım öyle, iyi forumlar.
Sana yazık olmuş yani, diyecek bir şeyim yok. İade de edememişsin, 5 saat <laughs> oynamışsın. Her konuda alanın en iyisi olabilecekken hepsinde de direkten dönmüş ve vasat kalmış. Yazık olmuş. Amele amele şehri dön dolan. Konuşma becerinin sayesinde birinin yerini öğren. Map'teki ikonun 2000'li yıllardan kalma saçma sapak yönlendirmesi yüzünden adam bulama. Bir mekana gir seni kovmaya çalışsınlar ama kafana 15 tane adam aynı anda yürüdüğü için onlara takılıp mekandan çıkama. Bu yüzden sana saldırsınlar. Güya RPG olduğunu iddia etsin ama oyundaki kritik bir görevde oyunun seni mecbur bırakması yüzünden ya köy katliamı yap ya da senin ekibine pusu atıp hepinizi öldüren elemanlarla birlikte ol. Daha onlarca şey sayabilirim ve bunu daha oyunun yarısındayken yapabiliyorum. Maalesef yazık olmuş.
Şimdi RPG oyunu olduğunu iddia et kısmında zaten RPG ne demek ve bazı aksiyonlarımızın bazı sonuçları olabileceğini bilerek başlıyoruz. Bir RPG dediğimiz oyuna gerçek anlamda bir RPG ise, doğru muyum?
Doğrudur.
Hani bu Witcher'da Triss'e yürürsen Yennefer'ı kaybediyorsun minimalinde bir şey.
Gibi.
Evet, bahsettiğin şeyleri ben de yaşadım. Mecburi köy katliamı ben de yapmak zorunda kaldım. Yani yapmadım, o ayrı mesele ama daha önce yaptığın seçimler yüzünden oluyor bunlar zaten. Bunu sen yaptın.
Evet, aslında yani bir seçim. <laughs> Evet.
Mecbur bırakılmadın aslında. Bu sen oyunu oraya sen getirdin.
Hı hı.
Ha, şey kısmına katılıyorum. İşte bizim hepimizi pusu kurup öldürenlerle, burası biraz spoiler olacak bu arada. Başına spoiler uyarısı ekleyelim bunun. Oyun işte senin pusu kuranlarla sonradan bir araya gelmen. Bu da işte çok güzel bir plot twist. Ben şok olmuştum. Hiç beklemiyordum.
Evet, mecbur kalıyoruz yani. Hı hı.
Evet. Yani mecbur kalıyoruz ama güzel bir mecburiyet. Bilmiyorduk sonuçta. O adamlar da bizi bilmiyordu. Biz de onları bilmiyorduk.
Aynen.
Dolayısıyla çok güzel bir plot twist olmuş orası. Maalesef yazık olmuş. Ama dostum sana yazık olmuş. Baştan al gameplay'ini, yaptığın seçimleri bir tekrar gözden geçir bence.
<laughs>
Yani yazık olan sana olmuş.
Tam o kadar da ağır konuşmayalım yani.
Yazık kafana.
Beğenmemiş yani.
<laughs> Tamam yani.
Önermiyorum. Adam net en azından.
44 saat oynayıp nasıl önermiyorsunuz? Ben de onu anlamıyorum.
İşte aşırı derecede amelelik var. Grafikleri çok iyi değil. NPC'lerin mimikleri çok donuk.
Ne?
Kısacası iyi değil bence.
Ne?
NPC mimiklerine hiç katılamadım yani.
Grafikler çok iyi değil mi?
Grafikler de çok iyi.
Dostum bilgisayarının özelliklerini falan da yazsaydın keşke şuraya. Aşırı derecede amelelik var dediğin nedir? RPG oyunları zaten baştan aşağı amelelik değil mi yani bir yerde?
Doğru, Kingdom Come'da biraz daha bu gerçekçilik takıntısıyla yapıldığı için daha çok amelelik ama zaten oyunun vermek istediği hissiyat o aslında sana.
Aynen öyle.
Gerçekten yaşıyormuş gibi bir hissiyat vermeye çalışıyor oyun.
Yani GTA ya da Call of Duty hikaye modu değil ki bu yani, açık dünya belli bir ameleliği var mı?
Evet.
Var ama sevdiğimiz şey de bu değil mi zaten?
Evet.
Grafikleri çok iyi değil ve NPC'lerin mimikleri çok donuk kısmına hiç katılmıyorum. Özellikle de biri oynadıktan sonra iki şey yaparsanız
So if you want to take your mind off things or
Evet.
Witcher'da falan da NPC, yani mesela bakıyorsun oradaki NPC'lere de iyi diyorduk.
fancy some training, as my esteemed guest, he will be at your service.
Bunlar ondan da iyi bence.
You will most likely find him at the
Arada 10 yıl var bir zahmet ama.
Bu arada oyun RDR2 kadar yüksek bütçeli de değil yani.
sword fight area in the outer That is all.
Evet.
Oradaki böyle ya da Last of Us'taki gibi bir mimik falan bekliyorsan onu zaten yapabilen 3-4 tane oyun var.
Tabii. Tabii, aynen öyle.
Onun için inanılmaz bütçeler lazım. Ama kendi kalibresinde çok iyi bence mimikler, grafikler vesaire.
Ya görece ya indie bir stüdyo tabii ki diyemeyiz ama görece küçük bir stüdyonun oyunu ve bence mükemmel.
Hı hı. Hı hı. Yapacağınız save sistemini demiş arkadaş.
<laughs>
<laughs> Buna çok takılmışlar. Ben sevdim bu save sistemini. Bu save sistemi de bence bir gerçekçilik takıntısıyla yapılan bir oyun için güzel bir save sistemi olmuş. Çünkü oraya auto save koyabilir miydi oyun? Koyabilirdi. Ama seni bir zorlayıcılığa itmeye çalışmış. Ya o iksiri içeceksin demiş ya da uyuyacak bir yer bulman lazım ki oyunu kaydetsin. Ha, şey olarak zorlamıyor bu arada seni oyunda. <clears throat> Mesela oyundan çıkmak istiyorsan hayır çıkamazsın, bir yer bul ya da bir içkini harca falan diye diretmiyor da. Kaydet ve çık diye seçenek de koymuşlar yani oyuna.
Acil durumlar için.
Bunu düşünüp onu da yapmışlar. Ben save sistemini beğeniyorum yani bu oyunun. Oyunda fanfinifon sahneleri <laughs> çok az. <laughs> 75 saat oynamış ama. O sahneyi bulmak için <laughs> yani.
Hangi oyunda çok ki? <laughs> Hangi oyunda çok ki? Bir tane sanırım öyle bir sahne var. Onun dışında bol bol hamam ve sesler yani. Ve hangi oyunda var ki?
Evet, ses var yani. Bir görüntü olarak bir şey görmüyoruz.
<laughs>
Oyunu bu amaçla oynadıysan şansına küs. Şövalye zırhım ve longsword'um ile gariban sadece don giymiş <laughs> silahsız bir köylüye yenildim. Oyun tarihinin en kötü kombatına sahip olan bir oyun. Evet, bu don giymiş haliyle köylüden dayak yemen senin çok başına geldi. <laughs> Anlat istiyorsan.
Yani şimdi siz oynuyorsanız, yani yeni oynuyorsanız oyunu sizde vardır ama benim o ilk oynadığım zamanda ilk başta bizi kurtaran teyzemizde bir tek yatacak yerim vardı yani biliyorsunuz. Ve o teyzeye fast travel yoktu. O teyzenin yolunda da bir tane dilenci <laughs> vardı. Ben o dilenciden sürekli gidip dayak yiyordum. Yani böyle şeylerden, çevreden falan dolanıp artık gitmemeye falan başlamıştım. <laughs> Yani oyunun başıydı. Çok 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 travma yaratmıştır bende de ama sinirlendim belki evet ama şey gibiydi. Benim için hani çözmem gereken bir sorundu, anladınız mı? Yani o dilenci günün sonunda gidip karşı hamleyi öğrenip <laughs> dövdüm mesela.
Evet. Aynen.
İntikamımı aldım. Bu benim için şeydi böyle. İşte bu.
Level atlamak işte. Dilenci dövüp <laughs> gururlanıyoruz şövalye olarak. Ama o dövüş sistemini öğrenmeniz lazım.
Ya bir kere bir de biz şövalye değiliz arkadaşlar. Biz şövalye değiliz. Yani birinci oyunun başında da Henry'nin ailesinin başına bir şeyler geliyor. Onun sonunda biz gene ameleyiz yani. Yardımcı gibi bir şeyiz. Çok da böyle şövalyeydik, baba oğul kutsar bizi kutsayıp da şey yapmadılar. Biraz babadan torpille. Ya tamam hadi Henry'e de bir at verin de Hans da gitsin falan oldu yani. Biz basit bir köylüyüz ya. Ona göre oynayın şu oyunu. <laughs>
İlk oyunda köyden sevdalısı, alın yazısı, karısı olan adamı gay yapmışlar. Bu RPG'deki seçenekten bahsediyor değil mi?
Yani karısı demeyelim. Evet, karısı demeyelim. Sevgilisi vardı. Yani gay yapmamışlar aslında, seçenek sunmuşlar. Hans'la çünkü ilk oyunun sonlarına doğru da biraz samimiydik. Yani arkadaşlık olarak samimiydik. Bu oyunda daha da yakınlaştık. Çünkü bir sürü işimiz var. Birlikte bir sürü bir şey yaptık. Bir sürü maceraya atılıyoruz. Gay yapmamışlar. Öyle bir seçenek sunmuşlar.
Her oyun koyuyor artık bu seçeneği yani.
Aynen yani buna çok yadırgamayı ben yanlış buluyorum. Çünkü sen onu beğenmiyorsan, sevmiyorsan öyle bir şey dünyada yok diye bir şey yok. Gay olan, yönelimi gay olan insanlar da var ve onlar o şekilde oynamak istiyor olabilir.
Hayır, sen straight olup da belki karaktere o şekilde yön vermek isteyebilirsin yani.
Ben bazen yapıyorum yani.
Olabilir. Ha.
Bazen işte Cassandra ile mesela işte Assassin's Creed oynarken Cassandra'yla hanım ablaları da yemişimdir yani. Bu benim <laughs> <laughs> Lezbiyen olduğum, gay olduğum anlamına gelmez.
<laughs> Aynen.
Yani bilmiyorum. Bununla ilgili çok takılan yorum gördüğüm için böyle bir şey almak istedim.
Hı hı.
Yorum biraz komik aslında ama bu tavsiye edilmiyor sebebi olamaz bence, olmamalı.
Aynen.
<laughs> Biraz adilik var ama oynanış güzel. <laughs> 90 saat oynamışsın bir de.
Nasıl bir adilik gördün acaba?
Evet, adilikten kastı nedir acaba? Bunu çok merak ettim. Sen bizi bulsana bir. <laughs> Merak ettim.
Aynen. Bizi bul. Şu yorumunu da değiştir yani 92 saat oynadığım bir oyunu tavsiye etmiyor olamazsın. Sıktı. 54 saat. İyi sıkılmış. <laughs>
<laughs> Ya bir keşke yazsaydın şu göreve geldim orada sıkıldım diye. Sıktı.
Yani daha net bir yorum yapabilirdik.
Ay, 200 saat oynayan insanlar var. 50. saatte ne sıktı seni? Çok merak ettim.
Kendime azıcık daha dayan diye diye 50 saat oynamışım. 40 saatin sonunda düzgün bir kasabaya geldim. Bir şeyler alırım, giyerim, güçlenirim diye. Ama yoldaki haydutları yağmalayarak zaten güçlenmişim. Yani zırh satan elemanların hiçbir mantığı kalmıyor. Görevler aşırı sıkıcı, herhangi bir aksiyon yok. Kaç defa oynarken uykum geldi. Bir elemanla konuşuyorsun, o haritanın diğer köşesine gönderiyor. Sonra aradığın şey orada olmuyor. Haritada böyle bir görev için dolanıp duruyorsun. Bunun harici idare eder ama oyunun %60'ı yolda yürümekle at koşturmakla geçiyor.
Haklı.
<laughs> Nasıl yani?
Haklı yani zırh. Ben de sağdan soldan düşürdüklerim ama ben çok fazla yan görev yaptım. Sağdan soldan düşürdüklerim benim artık en son zırhçıları sadece bir şeyler satmak için kullanıyordum. Yani orada.
Ama yo, ben bir kasabaya gelmiştim. Full komple değiştirdim neredeyse üstümü yani.
İşte oynayışa göre bence. Görevleri aşırı sıkıcı. Herhangi bir aksiyon yok. Spoiler. Ben çok random dağın başında bir tane adamla karşılaştım. Adam bana şövalye olduğunu söyledi mesela. Dedi ki böyle böyle dedi, ben bir şey arıyorum. Çok random bak, yürürken böyle dağın başında, yani oraya gitmezsiniz anladın mı? Ben niye gittim? Niye gittim? Geziyordum galiba. Bir noktada sıkılmıştım ve geziyordum. Bu ne varmış diye map'i açmaya başlamıştım. Şövalye benden bir tane kılıç istedi. Dedi ki memlekete giderken benim bu kılıcı götürmem gerekiyor. Bunu mezarlıktan gidip bulur musun dedi. Mezarlığa gittim. Kılıç yok. Mezarlığın üstünde böyle işte kılıcın bir görseli var. Dedim ki Henry, ben bunu dedi yapayım bari de adam hani üzülmesin dedi. Gittik malzeme aradık, materyalleri aradık. Bir şekilde o kılıcı dövdük. Kolay olmadı, biraz yüksek level bir kılıçtı. Sonra tekrar adamı buldum, adama gittim. Dedim ki işte sir, kılıcınız bilmem ne falan. Bu aynısı değil ama dedi hani çok birebir benzerini yaptım. Babam demirciydi. Bu da dedi benden sana hediye olsun dedik adama.
Hı.
Adam demesin mi? Ben bu kılıcı sana yalan söyledim. Ben bu kılıcı satmak için istiyordum.
<laughs>
Madem çalınmış ve bu çok güzel bir replikası. Bunun replika olduğunu kimsenin bilmemesi lazım. Dolayısıyla seni öldürmem lazım dedi. <laughs> Adamla orada hardcore öyle bir fightladık ki yani ben...
İnanılmaz bir hikayeymiş ya.
Adam güçlü bir adamdı. Öyle bir fightladık ki adamla. Yani artık ben ne olur vurma diye kaçıyordum <laughs> adamla. Yani save falan da almış aralarda. Save'e dönüp dönüp dayak yiyordum. Dönüp dönüp dayak yiyordum adamdan. Çok da zor bir adamdı.
Müthiş bir görevmiş yani mesela.
Random yolda yürürken buldum. Ben dağın başında buldum ben bu görevi. Ya onu demek istiyorum. Yani görevler aynı. Oradan git oraya git. Tabii ki oradan gidip oraya gidiyorsunuz ama ya böyle bir görev yolda yürürken random nasıl bulabilirsin? Hangi oyunda bulabilirsin?
Yani hangi oyunda denk gelirsin? Evet, ben oyunun görev sistemini ben de çok beğendim. Hiç beklemediğiniz bir yerden inanılmaz alakasız güzel yerlere bağlanıyor bazı yan hikayeler bile.
Evet.
Hani kimse buradan geçmeyecek zaten. Geçen de 3-5 kişi olur diye oraya koydukları yan görevi bile inanılmaz düşünüp onun üstüne bir hikaye kurmuşlar. Bu kadar detaylı yan görevler. En son ben böyle Witcher 3'te denk gelmiştim herhalde böyle zevk alarak yan görev yaptığımı.
Hı.
Mount and Blade'e benzer diye alıp hayal kırıklığı yaşadım, sakın almayın. Zaten böyle bir hayalle alacaksanız oyunu almayın. Mount and Blade'le alakası yok bu oyunun yani.
22,5 saatlik oyunun sonunda öldüm ve yanlışlıkla oyunun aldığı ilk kayda döndüm. Yani yanlışlıkla dönmezsin. Yani evet yanlışlıkla dönersin ama burada oyunun bir hatası yok.
Evet.
Yükle dersin, ilk save'e dönersin. Yükle diyerek geri dönmeye çalıştım ama 22 saatlik ilerlemeden başka bir kayıt bulamadı. Bulamaz çünkü şöyle, oyun RPG olduğu için sen sürekli gerideki kayda döneyim, sonra tekrar ileri döneyim ne olacak yapamazsın.
Aynen öyle yapamazsın.
Yani oyunda bir değişiklik sebebiyet vereceği için geriye aldığın zaman öndeki bütün kayıtların siliniyor doğal olarak. Yani bunun saçmalıkla bir ilgisi yok.
Aynen.
Bence bu tarz oyunların hepsi bu şekilde zaten. Tekrar oyuna başlayıp buraya gelmek istemiyorum demişsin. Ama o kadar mükemmel bir oyun ki 114 saat tekrar oynamışsın.
Oynattırmış seni evet oyun.
O yüzden hemen hemen değiş bu yorumu.
Hemen yorumunu değiştiriyorsun <laughs> gelip.
Gerçek hayat daha kolay. <laughs> Combat mekaniği çok kötü. Oyunda zar oyun denen bir şey var. Bulaşmayın, kumarbaz olur. <laughs> Gerçek hayat daha kolay olabilir bu arada.
Doğru olabilir. Evet, bizden bu kadar. Videoların devamını kaçırmamak için beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Kingdom Come'la kalın. Hoşça kalın.